Bu mesele ciddi bir mesele Ömer. Karaağaç'ı bu barajı yapacaklar gibi duruyor.
Göz göre göre nasıl olur kaymakam bey? Tek çözümü bu mudur? Yani biz böyle elimiz kolumuz bağlı mı bekleyeceğiz?
Heyeti görmüşsündür. Senden önce buradaydı Sultan Hanım. Bu barajın yapılacağı mevki onun hazırlayacağı nihai raporla belirlenecek.
Yani dersin ki şu anda biter.
Aynen öyle. Eğer onu doğru gerekçelerle ikna edebilirsen bir ihtimal sizin köy baraj dışında kalabilir. Ama dediğim gibi sadece bir ihtimal. Olur mu olmaz mı bilmem.
Tek çare bu mudur?
Mahkeme yolu herkese açık Ömer. Eğer arazinin zirai açıdan verimli olduğunu ispatlarsan o zaman durumu tekrar değerlendirebilirler belki.
Nereye gidiyorsun?
Köyde işim kalmadı ağam. Celal Ağa seraları söktürüyor.
Ne demek söktürüyor? Nasıl söktürüyor?
Bundan böyle sera mera olmayacakmış. Beni de sürdü köyden.
Irgathaneye dön. Yatağın orada, hiçbir yere gitmiyorsun. Dön dedim.
Ömer ağa.
Ya! Ya! Lan ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsun sen? Ya, lan yazıktır günahtır be! Lan yapma! Yapmayın ya, yapmayın!
Durun dedim size!
Yazıktır günahtır! Burası hepimizin ekmek kapısı! Celal ağamın emrini yerine getiririz ağam. Karışma bize.
Gebertirim ulan sizi. Geri çekil buradan. Ne?
Hızır gibi yetiştin ağam. Yoksa her tarafı telef edecekti bunlar.
Ömer Ağa, Ömer Ağa, Ömer Ağa.
Ne oldu Gürsel emmi? Nedir bu telaş?
Feyzo'nun başını yaktın Ömer Ağa. Olmayacak duaya inandırdın oğlum. Dilo dedin, ev verdin, hayaller ettirdin. Bak ne oldu? Sonu felaket oldu.
Ne oldu Feyzo'ya Gürsel emmi?
Celal Ağa ceza kesmiş Feyzo'ya. Tuğla ocağına sürmüş oğlumu. Dilo'yu da Bekiro'ya vermiş.
Sen ne dersin Gürsel emmi?
Bizim etimiz budumuz ne ki Ömer Ağa? Yaktın bizi Ömer Ağa, yaktın bizi.
Olmaz öyle şey.
Ya!
Kirve, bırak hadi gidiyoruz. Feyzo bırak dedim şunu. Ben Bekiro'nun Dilo'yla evlenmesine müsaade etmem.
Bu iş çoktan bozuldu ki be. Hacı Yusuf çoktan verdi kızını Bekir'e. Git Allah aşkına.
Feyzo boş boş konuşma.
Irgat geldik, ırgat gidik. Kardeşim neyine mutluluk ha? Alın yazın bu benim, kabul etmişim.
Burası sana göre değil.
Dil olmadıktan sonra ha bura atarla ne fark ediyor? Şu ateş yok mu? İçimde yanıyor. Dışım yaksa ki ne, yakmasa. Kirve, sen edeceğini ettin. Allah senden razı olsun. Ama olmayınca olmuyor işte. Allah aşkına git. Haydi.
Yiyin ula yiyin. Bugün benim en mutlu günüm.
Hayırdır Bekiro? Hangi dağda kurt öldü?
Oğlum dağda benim, kurt da benim, ölmüşse de benim şerefime ölmüştür. Heh.
Bak hele bak.
Ağam hoş gelmişsin.
Sen nasıl bir kansızsın la? Feyzo'nun sevdiğine göz dikmek ne demek?
Estağfurullah ağam. Göz dikmek nedir? Herkesler de bilir ki ben de Dilo'ya sevdalıyım. Ben Celal Ağa'dan destur istemişim, o da benim.
Başlatma desturuna. Bırakacaksın Dilo'yu. Vazgeçeceksin bu sevdadan. Yoksa Allah yarattı demem. Külünü Karaağaç ovasına savururum senin.
Vallahi sen ne edersen et ağam. Ben Celal Ağa'nın lafını bilirim. Senin o Feyzo'ya verdiğin evi de Dilo'yu da bana vermiştir.
Hala konuşuyorsun. Dinime imanıma gebertirim seni. Bırakacaksın diyorsan bırakacaksın. Bırakacaksın.
Boşuna konuşuyorsun. Anlayacak kulak yoktur bunlar. Eşek gelmiştir, eşek gidecek.
Ağam, sen onu bunu boş ver de asıl Merdo'ya bak.
Ne oldu Merdo'ya?
Hiç iyi şeyler duymamışım.